Güneyden Haber kanalından merhaba arkadaşlar. Yine bir işsizlikle alakalı, işsizlik maaşı ile alakalı videomuzu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aslında bazı bilgilendirmeler yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz haksız sebeplerden ötürü istifa ediyorsanız işsizlik maaşı alamazsınız. Ama bir de haklı nedenlerden ötürü istifa ediyorsanız siz işsizlik maaşına hak kazanabilirsiniz. En az bin on beş liraydı hatırlıyorsunuz işsizlik maaşı. En fazla iki bin otuz bir liraya kadar çıkabiliyordu. İşsizlik maaşını altı, sekiz ya da on ay alabiliyorsunuz. Yine işsizlik maaşı almaya hak kazanmak için son üç yılda prim miktarına bakılıyor arkadaşlar. Hak kazanıyorsunuz ama alacağınız işsizlik maaşının miktarını yatırılan prim miktarı belirliyor. Eğer yüksekten yatıyorsa priminiz mutlaka yüksek oranda işsizlik maaşı alabilirsiniz. Yine değinmek istediğimiz bir konu, hangi nedenlerle istifa ederseniz işsizlik maaşı alabilirsiniz. Bunun içine mobbingi koyabiliriz. İşçinin onayı olmadan fazla mesai yaptırılması da bunun içine girebilir. Yine hak ettiği maaşı alamayıp elden yatırılan durumlar olursa işsizlik maaşına başvurabilirsiniz. Biliyorsunuz kanunen bütün maaşlar artık bankadan yatırılması gerekiyor. Ama bazı firmalar, bazı işverenler bir miktarını elden veriyor, bir miktarını bankadan yatırıyor. Bu da tabii ki sizin haklı nedeniniz oluyor istifa etmek için arkadaşlar. Hemen biraz daha kopya çekelim. Maaşın ödenmemesi dolayısıyla da istifa ederseniz işsizlik maaşı almaya hak kazanabilirsiniz. Gerçek ücretin saklanması, az önce bahsettiğimiz olay. Mobbing, iyi niyet ve ahlak kurallarına uyulmaması arkadaşlar. Eğer size karşı ahlak kuralları uygulanmıyorsa, iyi niyet uygulanmıyorsa siz de haklı olarak istifa edebilirsiniz. Yine sağlık gerekçelerinden ötürü istifa ederseniz işsizlik maaşı alabilirsiniz. S G K'ya düşük ücretten bildirim yapılması, az önce bahsettiğimiz olay. Eğer maaşınızın bir bölümünü elden alıyorsanız, bir bölümünü maaşınızı bankadan çekiyorsanız yine haklı olarak istifa edebilir ve işsizlik maaşınızı başvuru yapabilir, alabilirsiniz arkadaşlar. Bu konular gerçekten önemli. altı, sekiz, on ay alma hakkınız var. Son üç yıldaki priminize bağlı olarak.
Yine hatırlatalım, en az bin on beş T L, en fazla iki bin otuz T L işsizlik maaşı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz yeni haberleri takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle işsizlikle, emeklilikle alakalı, asgari ücretle alakalı haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden işsizlik maaşını almak için haklı nedenlerle istifa etmek hakkında düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.